Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Ankara Sanayi Odası, Ankara Sanayi Odası 1. Organize Sanayi Bölgesi ve Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı işbirliğiyle 1,5 yıldır üretim sektöründe verimliliği artırmaya yönelik faaliyetler yürüten Türkiye'nin ilk yetkinlik ve dijital dönüşüm merkezi, sanayi işletmelerimizin yükünü azaltan ve fark yaratan hizmetlerine hız kesmeden devam ediyor. Kısa bir süre önce kurumsallaşmasını tamamlayarak bir iktisadi işletme olan ASO Model Fabrika, farklı sektörlerden 120'yi aşkın firmanın lider kadrolarına verdiği deneyimsel yalın üretim eğitimlerini öğren dönüş danışmanlık programlarıyla şimdi bir adım daha ileriye taşıyor.
So the Learn and Transform program is building on the capability building we deliver here in the Model Factory Ankara. And really it's the essence to bring efficiency to our partners and to companies in the Ankara region. I think results are fantastic. The team is really motivated to further implement it in their companies. And I think we set the right foundations for success for the Model Factory in Ankara.
Öğren Dönüş, bugüne kadar model fabrikada verdiğimiz yalın üretim eğitimlerini, deneyimsel eğitimleri firma sahalarına taşıyıp yalın dönüşümü başlattığımız bir danışmanlık uygulaması aslında. Daha önce bizden fragman eğitimleri almış olan 8 firmamızla pilot uygulamamızı Ağustos sonu itibariyle başlattık. İlk başlarda tereddüt eden firma sahiplerimiz oldu. Sahada elde ettiğimiz erken sonuçlarla birlikte firma sahiplerimizin ve çalışanlarımızın projeye destekleri arttı. Projeyi daha da sahiplendiler. Ama bu kazanımların yanında sadece rakamsal olarak değil, edindiğimiz çok önemli bir kazanım daha vardı. O da şuydu: firmalarımızın kendi yetenekleriyle sadece üretime bakış açılarını değiştirerek burada yalın dönüşümü nasıl sağlayabileceklerini ve maliyetlerini nasıl düşürebileceklerini görmüş olmalarıydı.
Hata yapma serbestliğinin olduğu gerçek bir üretim ortamında verilen deneyimsel eğitimlerle elde edilen %65'lik hatırlama oranlarının %85-%100 seviyelerine çıkarıldığı öğren dönüş programlarıyla katılımcı firmalara kendi sahalarında seçilen pilot bir bölgede hiçbir yeni yatırım yapmadan ve sadece 3,5 ay gibi kısa bir sürede yalın dönüşümün sağlanabileceği ispat ediliyor.
Arkadaşları ben buraya gönderirken özellikle çalışanlardan, gelecek arkadaşlardan bir tanesinin çok güvendiğim, bildiğim bir ustabaşı, yani sahadan birisi olmasını çok istedim.
O yüzden bu projenin kapsamındaki diğer arkadaşlardan, diğer şirketlerden aslında en temel farklardan birimiz bu oldu diye düşünüyorum. Ve bunun sonucunu aslında yaklaşık bir 3-4 aylık gibi süreç içerisinde çok ciddi miktarda aldık. Bizim yönetici arkadaşlarımızın bakış açıları değişti ve yapılan çok ufak tefek, yani ciddi hiçbir yatırıma ihtiyaç duymadan ufak tefek dokunuşlarla %50'lere varan hem iş gücünde hem de malzemelerde dahil olmak üzere israflarda çok ciddi kazançlar elde ettik. Bu aslında Türkiye'nin geleceği için en önemli şeylerin, en önemli kaynağın kendi içimizde olduğunu, dışarıdan para aramak değil, içimizdeki kaybettiklerimizi kazanmanın yolunu bulmak zorunda olduğumuzu gösteren bir proje.
Yalın üretimde öğren dönüş programında katıldığımızda ilk başta ilk bir iki ders böyle bir yadırgamıştım durumu. Gruptaki arkadaşlarım desteğiyle, gerekirse hocalarımın desteğiyle bu gruba ait olduğumu o an itibariyle hissettim. Yalın üretim öğren dönüş programının çok çok fayda getirdiğini düşünüyorum. Tabii ki yalın üretimin eğitimin bitmesiyle görevimiz bitmiyor. Bundan sonra diğer fabrika genelinde de bunu yaymak için elimizden geleni yapacağız.
ASO Model Fabrika, farklı sektör, farklı ölçek ve farklı yalın üretim seviyelerinden programına dahil ettiği 8 firmada elde ettiği çarpıcı sonuçlarla yetkinliğin ve dönüşümün birinci adresi olmaya ve rekabetçilik yolunu aydınlatmaya devam ediyor.